Zor zamanlarda iletişim önerileri. Çatışma her ilişkinin doğal bir parçasıdır ve bu çatışmayı iyi yönetmek, ilişkinin sağlığı ve uzun ömürlü olması üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Zor zamanlarda konuşmak ve ilişkilerdeki çatışmaları yönetmek için bazı iletişim farkındalıkları. Sakin kalma, aktif dinleme, ben dilini kullanma, sorumluluk alma, uzman yardımı. Anlaşmazlık ortaya çıktığında duygusal ve tepkisel olmak kolaydır. Ancak sakin ve soğukkanlı kalmak etkili iletişim için çok önemlidir. Ayrıca sen ifadeleri yerine ben ifadelerini kullanmak, suçlamadan kaçınmaya yardımcı olur. Aktif dinleme, çatışmayı yönetmek söz konusu olduğunda en kritik iletişim becerilerinden birisidir. Tüm dikkatinizi konuşmacıya vermeyi, onun bakış açısını anlamaya çalışmayı ve yargılamaktan kaçınmayı içerir. Çatışmadaki rolünüzün sorumluluğunu üstlenmek çok önemlidir. Bu rolünüzü kabul ederek bir çözüm bulmaya çalıştığınızı gösterebilirsiniz. Bazen ilişkilerde çatışmayı yönetmek zor olabilir ve bir terapistten yardım almak faydalı olabilir. Bu kişiler objektif bir bakış açısı sağlayabilir ve çatışmayı sağlıklı bir şekilde çözmek için araçlar ve stratejiler sunabilir.